Merhaba sevgili ikizler. Bugün daha durgun olabilir ve yaşamınızda en çok önem verdiğiniz meseleyi normalden farklı olarak daha derinlemesine ele alabilirsiniz. Radikal bir hareket planı belirlemeniz de mümkün. Bugün 25 Ağustos 2015 Salı, Mars günündeyiz. Gece 1.04'te Yay Burcu'nda boşluğa giren ay, sabah 7.22'de Oğlak Burcu'na geçecek. Oğlak Burcu'ndaki ay güne daha ciddi ve sorumlu enerjiler verebilir. Birkaç gündür yaşamın keyifli yanlarına yöneldiysek bugün iş ve sorumluluklarla ilgilenmemiz gerekebilir. Oğlak burcundaki ay öğle saatlerinden itibaren Başak burcundaki güneş ve Jüpiter'le üçgen açı yapacak. Toprak elementinin güçlü olması özellikle iş, hizmet ve çalışma konularında başarı verebilir. Başak burcundaki Merkür Akrep burcundaki Satürn'le uyumlu açı yapacak. Zihinsel enerjimizi somut ve pratik konulara yöneltebilir, maddi konularda istikrar ve güven sağlayabiliriz işinin ehli otorite pozisyonundaki kişilerden destek almak da mümkün olabilir.